Şimdi bu son Erzincan maçında birlikteydik. Beraber izledik.
Evet. Evet.
Şimdi Erzincan maçında e, bir olaylar çıktı ve de yani on beş on altı yaşında çocuk denilebilecek yaşlardaki gençlerimizi polisler aldı, karakola götürdü.
Evet. Evet. Taraftar. Evet.
Artık ne yaptıklarını da bilmiyoruz orada.
Evet.
Ve de sonradan açıklandı ki bu çocuklara birer milyar ceza kesilmiş. Yani bu gençlerimizin, yani ceplerinde üç kuruş olmayan gençlerimize, sonra onu bilmiyorum iptal olduğunu ama yani bu Allah'tan reva mıdır ya?
Evet. Sonra da evet. İptal oldu sonra da. Daha önce şimdi
Bu bir olay anlatır mısın? Nasıl oldu yani?
şimdi bu olayı şöyle anlatayım. Şehitler ölmez, vatan bölünmez şey vardı. O şehitlerimiz için yürüyüş vardı.
Evet.
Yürüyüşten sonra tüm gençler e, Türk bayraklarıyla herkes özverili davranan. Çünkü o, o günkü maçın hasılatı şehit ailelerine verilecek.
Mehmetçiklerimiz, evet.
Mehmetçiklerimize, askerlerimize, tüm güvenlik ekibimize verilecekti. Şehit olan gazilerimiz olsun onlara verilecek. <coughs> Herkes bayrağını alan stada koştu. Kimisi beş bilet aldı, kimisi on bilet aldı. Özverililik yaptı. İşte gerçek Çankırı taraftarı budur yani. Orada bir kez daha Çankırı taraftarının Türkiye'ye buradan çağrısı oldu o statta. Yani özveriyle. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyen bu Çankırı. Şehidini veren bu Çankırı. Duygusal olan bu Çankırı. Şu var. Bu gençlerimiz pırıl pırıl. Niye vuruyorsunuz kardeşim genç taraftarlarımıza? Gençler, öğrenci bunlar. Yaşları on beş yaşında, on altı yaşında. Bunlara kalkıp da güvenlik polisleri kalkıp da çok vurması veya şey yapması yanlış. Yazık. Bunları toplanıyor. Burada yönetimi burada şeyi oldu.
Zaafı oldu.
Zarf oldu. Çekip herkes gitti. Biz gitmedik. Gidemeyiz. Niye? Yazık değil mi o gençlere? Orada bağıran. Biz onlardan sorumluyuz. Gidemeyiz. Ceza kesildi. Yazık değil mi? Evlerinde yiyecek ekmeği yok. Cebinde parası yok.
Ve de bildiğimiz kadarıyla o çocukları da siz sokuyorsunuz maça.
Evet biz soktuk.
Yani
Yani o gün biz sokmadık. O gün para verildi. Yani girdi.
anladım.
Ya biz sokalım veya sokmayalım. Yazık değil mi ya? Bir taraftan oradan bağırıyor. Şampiyon Çankırı diye. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Kes cezayı. Alın bunu.
Kendi polisin yani geliyor seni.
Kendi polisim.
Evet.
Biz kendi evimizde esiriz ya. Esiriz gerçekten. Deplasmana gidiyoruz. Bu kadar dayak olay yok.
Dayak yiyoruz. Hiç kimse, polis hiçbir şey demiyor.
Burada dayak yiyoruz ya.
Evet.
Çankırı'da kendi evimizde, stadımıza işkence görüyoruz. İnsanlar korkarak o gençlerden ne arıyorsunuz ya o taraftarlardan?
Evet.
Yazık değil mi? Yani çok vuruyorsun. Sen nasıl vuruyorsun? Vatana, millete hakaret mi var burada? Yok. Doğal olarak tepki oluyor.
Evet.
Ama bu sene, geçen senelere biz cezalar yedik. Hatalarımızdan dolayı. Doğrudur.
Küfür ettik tribünde. Bir şeyler, evet, hatalarımız var diyorsun.
Küfür ettik. Doğrudur. Evet, küfürden dolayı. Ama şu var. Şu var.
Şu anda iki senedir bu taraftar küfür etmiyor kardeşim. Ben bu taraftara kefilim, bu gençlere kefiliz. Şu anda fair play var. Takım yeniliyor, alkışlıyoruz. O takımı da çağrılıyor bu sefer. Erzincan maçında bir skandaldır bu. on beş yaşında, on altı yaşında gençleri, öğrencilerin coplanması, bunlara para cezası. Ha biz bunları Allah razı olsun İrfan Başkan'la görüştük. Gerek kulüp başkanı, bunlar telefon irtibatıyla olaylar kapandı. Biz burada emniyete benim bir çağrım var. Artık taraftarlardan elinizi çekin. İstemiyoruz. Sizler bizim, biz öğrenci kardeşlerimize dokunmayın.
Öğrenci kardeşimize dokunmayın.
Taraftarımıza dokunmayın. Sizden buradan rica ediyorum.
Evet.
Bu taraftar öyle bir taraftardır ki duygusaldır. Yeri geldi mi ama patlar. Yani burada istemiyoruz. <coughs> Yani burada sayın güvenlik güçlerimize şehitler ölmez, vatan bölünmez diye bu memleket. Şehidini veren bu memleket. Çankırı. Ya biz istemiyoruz. Çankırı'da insanların dövülmesini sıratta istemiyoruz. Lütfen burada benim bir çağrım var. Taraftarlara, taraftarlardan elinizi çekin. Bu taraftar eğer varsa bir sorun alın. Ama olmayan bir şey için taraftarları tartaklanıyorlar burada. Maçtan sonra taraftara on beş yaşında, on altı yaşında gençler alınıyor. Maçtan soğutuluyor. Bunun tek sebebi emniyettir. Ben buradan emniyete bu yönden üzüntümü belirtiyorum. Lütfen elinizi çekin taraftardan.
Son soru. Şimdi e, Yücel abi son olarak buradan taraftara ve e, kulüp camiaya
Kulübe.
Evet.
mesajınız nedir? Bu mesajı alabilir miyim?
Benim <coughs> mesajım şu. Haydi Çankırı el ele. Kurban olduğum Allah, Yüce Allah bize üçüncü ligi gösterdi, ikinci ligi gösterdi. Süper Ligi de gösterecek. Buna inanıyorum. Adım gibi eminim. Haydi Çankırı el ele diyorum. Playoff'a çıkacağız. Playoff'tan sonra da inşallah birinci lig, Süper Lig. Bunu istiyorum. Burada ben inanıyorum.
Sen inanıyor musun playoff'a?
Ben üçüncü ligde de inandım. Amatörken de inandım. Şimdi de inanıyorum. Çıkacağız. Allah'ın izniyle Çankırılıysak o stadı gümbür gümbür Erzurum maçında e, yıkacağız.
Başlarına yıkacağız Erzurum diyorsun.
Bunu taraftar alacak. Ben bunu istiyorum. Bu taraftar gerçekten bu Erzurum maçını alacak. Yani ben bunu istiyorum.
E, Erzurum maçıyla ilgili son görüşünü de alalım.
Erzurum maçıyla ilgili
Yani şu en son maç artık final maçı.
en son final maçı. Şu anda pazara gideceğiz.
Evet.
Pazardan sonra yani tüm taraftarları burada çağrım var.
Evet. Tara- taraftar ilgi göstermiyor.
Lütfen.
Yani artık bir orada bir patlama olması lazım değil mi yani?
Burada patlayacağız inşallah.
Evet, artık patlama olması lazım.
El ele, gönül gönül, omuz omuza.
Evet.
Buradan benim taraftarlara ricam, hepimiz kardeşiz.
Evet.
Gönül gönüle. Bu bayrağı hep beraber taşıyoruz. Lütfen benim ricam Erzurum maçında Bu taraftar maça gelin.
Maça gelin.
Haydi Çankırı'ya el ele diyorum burada. Eğer bu playoff'u istiyorsak ben inandım. Ben bu sene de imza atarım. Bu senede bu takım bunu başaracak güçte. Bu da bizim elimizde. Buradan ufak tefli burada bir çağrım daha var. Lütfen futbolcularımıza kusur olmasın.
Evet.
Ben bunu istiyorum. Bunlar bizim, biz renkleri aşırız. Çankırı'mızı aşırız. Futbolcularımız da inanacak.
Onlar da bizim kardeşimiz yani.
Kardeşimiz.
Tabii.
Biz inanacağız ki onlar da inanacak.
Tabii.
İlk önce biz inanacağız, sonra onlara o mesajı vereceğiz. Buradan bu mesajı ben tüm taraftarlar adına, yani kendi şahsımda taraftarlara diyorum ki lütfen bizleri o statlarda yalnız bırakmayın. Gelin sizler de omuz omuza gönül. Nasıl üçüncü ligden ikinci lige çıktık. İstanbul gurbetçilerimiz seviliyor, Ankara'sı seviliyor, İzmir'i. Burada da yani artık üzülmek istemiyoruz. Bu takımı sahipsiz lütfen ya. Buradan rica ediyorum. Bayrağını alan Allah aşkına herkes ev.
Ama artık sen de bağıracaksın. Taraftarı ateşleyeceksin.
Biz bağıracağız. Ya biz bağırıyoruz, bağıracağız. Biz küse kır, ya kırgınlığım illaki vardı.
Biraz kırgınlık hissediyoruz sizde. Artık siz de artık kırgınlığı sona erdireceksiniz.
İllaki de biz biz bir aileyiz.
Artık bitirin yani.
Buradan sesleniyorum. Kopamayız. Birbirimize küsemeyiz. Haydi Çankırı el ele hep beraber Süper Lig'e şampiyon Çankırı için. Şampiyon olacağız Allah'ın izniyle. Ben buna inanıyorum.
İnşallah, inşallah. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Ben de size şuradan bir şey daha, Çankırı Belediyespor org nokta com'a buradan taraftarlara lütfen oraya girin. Kendinizi yani en azından takımı ilgili bilgileri buradan net alabiliyorsunuz. Buraya girin. Sizlere o yönden Ankara'dan bu Çankırı'nın sesini tüm Türkiye'ye duyurduğunuz için ben tüm Çankırı taraftarları adına size teşekkür edi- ediyorum. Burada bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Gerek dışarıda gerek içeride. Tam Çankırı'nın tanıtımını çok güzel veriyorsunuz. Helal olsun size. Bizler de sizlerin her zaman yanındayız. Şu, şu da bir gerçek. Burada Çankırılılar bu şeye girmesi lazım. Çankırı Belediyespor nokta org'a.
Evet.
İlgi alaka var yani. Artık şunu da söyleyeyim. Yani e, son bir çağrı. Bu takımın sponsoru yok ya. Çok acı bir olay. İkincilik takımı. Beni bu üzüyor, incitiyor yani.
Statta bir tane reklam panosu yok.
Reklam panosu yok.
Evet.
Niye yok kardeşim? Nerede o iş adamlarımız? Ben Çankırılıyım diyen iş adamlarımız.
Hey tekstil diyor, bir şey diyor ama hiçbir şey yok yani.
Yok. Titre yavrum titre. Ne sadaka veren var ne fitre. Herkesin cebiyle elisinin arası Şabanözü yolu gibi. Kimse atmıyor kardeşim.
Evet.
Yine bu taraftar var ya. Evliya gibi taraftar. Vallahi dayağı da yiyor. O karı, o yağmur da yiyor.
Yine de geliyor maça.
Aç açına da gidiyor. Aç açına geliyor. Yine de geliyor. Yine de fedakarlık yapıyor. Ödün veriyor kendisine. Bu taraftar çok yüce bir taraftar. Buradan Sayın Çankırı Belediye Başkanımız İrfan Dinç'e çok teşekkür ediyorum. Yani bizleri yanında olduğu için. Ha burada tabii ki emeği vardır. Celal Kaman'a da buradan kulüp başkanı. Tabii ki onun da bir emeği vardır. Ne kadar da küssek, ne kadar da kızsak O da bizim bir abimiz. Herkes emek veriyor da yönetime lütfen sahip çıkın. Ona da başarılar diliyorum. Şu var. Vallahi e, ben o yönden müteşekkirim yani size. Buradan e, bizler gerçekten aç açına gidiyoruz. Aç açına gidiyoruz. Komple. Ya burada ilgi, ilgi alaka istiyor bu taraftar. Ya fazla bir şey istemiyor. Yani buradan herkese teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Lütfen taraftarlara buradan sesleniyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu Çankırı Belediyespor nokta org'a lütfen girin ya.
Sağ ol.
Şampiyon Çankırı için.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sağ ol.
Başarılar size de.
Sağ ol. Bakalım lan getir. Bitmedi mi?
Beyaz elmas, beyaz elmas, kupaları kaldırsana.
Beyaz elmas.
Beyaz elmas, beyaz.